Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yüksekte eFootball 2025 Çin versiyonunda antrenman modu nerede ve nasıl giriyorsunuz onları göstereceğim. Bir de başka etkinlikler falan filan göstereceğim. Yeni şeyler gelmiş. Antrenman modu nerede olduğunu size göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncesiyle şuraya geliyorsunuz. Şuradan hediye bir şey gelmiş. Hatta şunlara girelim bir bakalım ne diyor. Belki ben istemiyorum bunu. Bir bakalım ne istiyor bu. Bunlar var mı kadroda? Yok. Bunlar da yok. Evet, dövüşelim işte. Her neyse. Çince bir şeyler diyor diye anlamıyoruz. Ya zaten bir şey de vermiyor. Bunlara da bir hızlı bir şekilde girelim ki hediye şeysi gitsin buradan. Gitti. Geri yap. Bir daha geri yap. Bir bakalım nelerimiz var. Buradan yine hediye bir şey gelmiş. Şinşan şinşan bir şeyler diyor. He. Maç atacağız. Maç içi puan kasıp bir şeyler mi alacağız? Şunları mı alacağız? Forma 100 100 100 100 işte. Böyle bir etkinlik gelmiş. Bunu deneyebiliriz. Yani denememi isteyenler var ise de YouTube yani kanalımın yorumlarını yazsın. Yani böyle etkinliklere gireyim, sizlere bunları da gösterebilirim. eFootball için 25'in merak edenler olursa. Başka neremiz var? Yani böyle bir etkinliğimiz var. Etkinliklerde ücretsiz. Ya oğlum git. Etkinliklerde bunlar var. Lan gir. Ha, tamam, buna girmek olmuyormuş. 100 para veriyor. Bu oyunun para sıkıntısı yok gibi. Ya bir yerden veriyor parayı. Başka da hiçbir şey yokmuş. Yani pek de AO yapacak bir şey yok. Antrenman modumuz da burada gördüğünüz gibi. Yani göstereyim bir daha. Bakın arkadaşlar, bu değil bak. İkinciye giriyorsunuz, döndürüyorsunuz. Burada forma işareti var, ona basıyorsunuz. Sonra kendi şeyinizi yapıp işte normal PES'teki gibi oynuyorsunuz. Bir antrenman modunda da oyun maçını da göstereyim bakalım. Hangisini daha çok beğeniyorsunuz? Sanki burada FPS'i yükseltmedim ya da bende otomatik miydi? İsimler görünmüyor. Kim bu? Kim lan bu? Lan bu adam, bu adam mı?
Bu adamı tanımıyorum sanki. Bir dakika. Nunez'i atalım bir. Nunez miydi lan o? Kim bu? Ha, Ronaldo bu. Ronaldo attı. Ronaldo senin ayağını. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle, bir dakika. Son kez de bir korner atalım. Ya bir git. Ha tamam, bu adammış. Böyle yapalım. Ronaldo bir kafa. Ronaldo senin kafanı. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun, bu kadardı. eFootball 2025 Çin versiyonunun etkinliklerini denememi istiyorsanız, size göstermemi istiyorsanız like atın, yorumlara da dene falan fistan yazın. Bir yorumlarda bakayım ne yazıyorsunuz. VS atmak isteyenler falan fistanlar, sorusu olan falan fistan varsa da Instagram'dan bana yazabilir. Instagram hesabım da şudur. Takip etmek isteyen arkadaşlarımız varsa da takip etsin. Kar hilesi de satıyorum. eFootball 2025 Çin kimliği de paylıyorum. Yani isteyenler var ise Instagram'dan beni takip etsin. Sağ olun. Görüşürüz. Allah'a emanet.